Big Big Boy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir P U B G videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Yine P U B G oynuyoruz arkadaşlar. Neyse, umarım beğenirsiniz. O zaman hemen maçımıza girelim. Hiç bekletmeyeyim sizi. Zaten klasik oynayacağız biliyorsunuz. Yani beni P U B G videolarımı izleyenler bilir daha doğrusu. Bu arada arkadaşlar şunun için hemen bir e, açıklama yapayım. E, biliyorsunuz ki e, soru cevap videosu çektim dün. Onu da şuradaki i butonundan bulabilirsiniz. Orada beş tane kanal koyabiliyormuşuz. O yüzden sadece beş tane koydum arkadaşlar. Diğerlerini çok özür dilerim. Ama onlar da zaten gördüğü isimlerini gidebilirlerdi videoyu izleyenler arkadaşlar. Neyse, o zaman hemen maçımıza girelim. Evet arkadaşlar, şu anda bekleme lobisindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi evet. Bekleme lobisi böyle geçiyor. Sıkıcı. Her zaman olduğu gibi. Yani bekleme lobisinin nasıl geçmesini diliyorum. <laughs> Baka bakar mısınız arkadaşlar? Haritaya bakın. Havadayız, adım sesi. Aşağıda biri var denizde. <laughs> Yürüyor. Neyse, inelim şuraya. Bakalım nereye ineceğim. Şimdi uçak buraya düşecek. O yüzden Rozhok yapacağım. Ama adam çıkabilir, o yüzden tam şuraya ineceğim. Uçağın tam yoluna. Bu şekilde ineceği için millet Rozhok'a atlayacak. Bu böyle, böyle yapıyor. Evet, güzel. Ben buraya atlayacağım ama. Bak, bir numara mesela Stalking Ranger'a atladı. İki numara da şeye atlayacak. School'a atlayacak. Oğlum birlikte atlasaydık lan bari. Ama ben gelmeyeceğim çünkü ölürsem noobsundur şimdi. <laughs> Neyse, gidiyoruz hemen. Aklına gelenler kapına gel. Reklam sarıyor ya. Neyse. İniyorum. Arkadaşlar bu arada iki numara beni takip etti. Yani adam school'a atlayacağım dedi, beni takip etti. Hakiki mal ya. Yani adam deli çıktı. Aa, bende bu varmış. <laughs> Yeni öğrendim. Evet. Nerede? İki numara bak oraya gitti. Bir numara da mı orada? Ha, yok değil. O beni takip etti, sonra oraya gitti. Ben ev bulmaya çalışıyorum. Ev yok, ev. Şu taş mı ev mi bilmiyorum. Bakacağım. Evmiş, güzel. Evet, eve gidiyorum. Dur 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 dur. Evet, buradaki evlerden bir tanesine gireceğim. Ah, mermi sesi, mermi sesi, mermi sesi. Yani silah sesi, silah sesi. Adam sıkıyor, biri sıkıyor, biri sıkıyor. Hemen şey bulmam gerek benim. Abi bombayla mı öldüreceğim adamı? Adam bombayla mı öldüreceğim? Heh, tamam, silah çıkmış, silah çıkmış. Şuraya saklan, şuraya saklan. D B S güzel. Al al, çabuk al, çabuk al. Dur. Lan silahım gel he. Mini, mini var, tamam. Gel lan, adamsan gelirsin oğlum. Öyle sıkmayı çok biliyorsun. Dur, pencerenin yanına geçmeyeyim de öldürmesin. Göremedim ya. Bu arada arkadaşlar o bombanın mesela o sağlık şeyinin yanında dokuz yazıyor. O şey değil, e, dokuz tane sağlık bezi değil.
O dokuza basınca sağlık bezi kullanıyor. Sağlık bezi de değil aslında. Adını ne bilmiyorum onun. Yani sağlık şeyi işte. Anladınız siz. Evet, buradan çanta çıktı. Seviye biri ne yapacaksak. Seviye bir çanta. Evet, çok akıllıca. Bakalım başka ne çıkacak. Abi önündeki kapıyı görmüyorum. Evet, şuraya gideceğim. Bakalım bu evden ne çıkacak. İnşallah düzgün bir şey çıkar. M on altı A dört D B S'den iyidir. Ben D B S'yi kullanamıyorum çünkü. Evet, bakalım şöyle. Yine bir seviye çanta ve yelek. İki tane yelek üst üste. Seviye bir, iki tane yelek. Bari birini üst kata koysaydınız ya. Evet, üst katta ne var? Sağlık şeyi. Evet, burada ne var? Kask. Güzel. Enerji içeceği. Güzel. Hepsi birbirinden güzel. Atladık. Seviye on her şeyimiz seviye bir oldu bu videoda. Seviye bir kask, seviye bir yelek, seviye bir çanta. Seviye biriz daha. Level atmamız da gerek. Level atlıyor. Level atlıyor. Level at, level at. İyi ki de şu gerizekalı e, bir numara gibi şu e, şuraya atlamadım. Shooting Ranger, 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 Range, Range, aynen Shooting Range. Evet, bu şekilde o çünkü böyle geliyor. Biz ise school'a doğru gidiyoruz iki numarayla. iki numara daha önümde ama olsun. Şurası, şuraya gideceğim. Pochinki evlerini yani değil aslında. Rozhok evleri. <laughs> Evet. Şöyle gidelim hemen. Kaç kişi kaldı ya? Hem ona da bakalım giderken. yetmiş bir kişi kaldı arkadaşlar. Bizim daha sıfır leşimiz var lan. Bari yetmiş üçüncü adamı biz öldürelim diyecektim de. Adamlar öldürüyor takır takır. Bizim adam bulmamız gerekiyor. İlk de vardı herhalde, o iki numaranın peşinden gitti. Bakalım şöyle. Buradan bir şey çıkacak mı? Oha, bura... Oğlum buraya girmişler mi? Bana mı öyle geliyor? Oha, girmişler, kapısı açık. O sıkan demek ki buradaydı. Rozhok'a inmişti. Vay be, Rozhok'a inseydik şu an ya kill alacaktık ya ölecektik. Al işte buraya da girmiş. La insafsız, bari bir şey bırak. Bırakmamış. Çanta da bırakmamış. Çanta bir tane bırakmış. O da seviye bir. Lan seviye bir ile dolu her yerimiz zaten. Şu tarafa doğru gideceğim ya. Bir numaranın araba bulmuş. İnşallah bize doğru gelir diyeceğim de bize doğru geliyor ama köprü bulması gerek. Köprü nerede? <laughs> Neyse. Şöyle gidelim biz. İki numara da araba buldu lan. Bana gelin bari. He, bana doğru geliyor gibi. gibi. Dur, durayım şöyle. Gidiyormuş lan. Öyle olsunuz. Öyle olsunuz ne lan? Öyle olsun.
Şu eve gideceğim. Abi bir dürbün yok. Yelek yok. Kask yok. Yani şu an her şey sıfır. Evet şöyle gidelim. Kaskım bir seviye. Yeleğim bir seviye. Al işte bir seviye. Oğlum biz bir seviyenin üstüne çıkamayacak mıyız? Level atlayamayacak mıyız? Bu nasıl bir şey ya? Evet buradan da bir şey çıkmadı. Üst kata çıkacağım. Üst katta. Hadi çanta güzel abi ya. Seviye iki zannettim bir an. Abi seviye birlerle yaşıyoruz vallahi bu videoda ya. Ne yapacağım oğlum ben bunları ya. Bana seviye iki bir şey verin var ya, o kadar mutlu olacağım ki. Sanki bana B M W almış kadar mutlu olacağım yani. Evet. Örneğimiz de çok değişik oldu ama olsun. Evet, iki numara bana doğru mu geliyor? He, şimdi geliyor. Abicim gelme, ben loot yapıyorum burada, gelme. Benim, benim, benim loot'a ihtiyacım var şu an yani. Konuşamıyorum bu videoda nedense. Al işte yine geliyor. Abi seviye iki zannettim var ya, konuşmayayım dedim, yine seviye bir çıktı. Bu eve girmiş. Hatta iki numara şu an geziyor bu evde. İçeri bir bomba atarım var ya, bombam yok ama. La her şey seviye bir. Aa, seviye bir, iki kask. Bulamamış. Aa, adım sesi, adım sesi, adım sesi. Selam. O, o kill benim, o kill benim. Lan elimdeki silahı bırakmışım yanlışlıkla ya. Böyle bir mallık olabilir mi? Elimdeki silah. La tam da şeyin önünde öldü ya. F'ye basınca kapı kapanıyor. Ay ki. Heh tamam. Oo! Açar açmaz seviye iki. Yes, level atladık. iki numara geldi, şansını bol yaptı valla. Level atladık arkadaşlar şu an. Ha bana bir şey versene ya. Şarjör. Sağ ol kanka, o da olur. <laughs> Evet. Level atladık. Kes. Ne? Kes <laughs> dedim yanlışlıkla. Evet. Tek e, kask değil, şeye ihtiya-, yeleğe ihtiyacımız var. Lan git lan. Benim yap, loot yap. Aa, buralara girmemiş. Hadi. Aa, buradan büyük balkon zannettim burayı. Seviye iki mi? Hayır. Scarl çıktı. Hemen al, hemen al. Tamamdır. Scarl adamdır, gerisi yalandır. Şöyle şuradaki kask seviye bir zaten. Tava çıktı, güzel. Burada ne var? Burada da bir şey yok. Buradan atlıyorum ben. Geliyorum kankalar. Hadi bakalım, biraz adam öldü. Bu arada dört numara nerede? Ben dört numara mıyım? üç numarayım ben. dört numara öldü mü lan? Bakalım hemen. Evet, dört numara ölmüş ya da oyundan çıkmış. Ölmüş ölmüş. Bottu sanırsam. Evet, ekiple gidiyoruz be. Şurada motor var. Ben böyle bakıyorum. Adam var mı diye.
Aa bak bir pusu yersek var ya school'da sizin. Aa. Evet arkadaşlar şu an school'dayız. Az önce durdurdum. Hiçbir şey çıkmıyor school'dan şu an. Ya school'a şimdi neden geldik ben onu anlamadım. Bu mallar beni school'a getirdi. Mal mısın? Aa vektör çık. Yok boşver. Abi mal gibi school'a getiriyorsunuz. Abi sanki school'da bir şey kalacak da. Yani o atladım. Çok az canı kaldım lan. Keşke atlamasaydım. Az önce silah sesi geliyordu herhalde. iki numarayla bir numara onlar öldürdü ya. Onlar arabada mı şu an? Bir bakayım. Değil, tamam. Ben şu arabayı alıp kaçayım mı? Deredin. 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 Hadi size eyvallah. Adım sesi, adım sesi, adım sesi. Adım sesi haritada gördüm arkadaşlar. Dur. Abi beni de alın içeri. Götürmeyeceğim arabanızı. Ah adım sesi. Aha bizimkini öldürdüler. Herhalde. Abi içeri gir, içeri gir. Abi geldiler geldiler. Pusu yedik, pusu yedik. Dedim ben size oğlum. Adam kalmamıştır inşallah dedim. Kalmış. Aa iki numara öldü. Onlar dışarıdalar. Gerizekalı bir numara kaçıyor herhalde. Ben şöyle çok fazla şey yapmayayım. Se Abi adam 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 vur lan vur. Vurmuyor. Lan M on altı A dört almışım Scar'ı alacağıma. Lan şimdi değiştiremem, şu an değiştiremem. Lan oğlum git lan şuradan. Abi şu an değiştiremem, şimdi değiştir. Çabuk. Abi yanlışlıkla M dört A bir aldım heyecandan. Abi çabuk çabuk çabuk, A K falan var. G. Abi hızlı olmam gerek, tamam. Yukarı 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 çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Abi ekip bunlar, ekip. Abi burada ölmüşler herkes. Burada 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 yarım canlıyım, yarım canlıyım. Öl. Lan yanlışlıkla oyundan çıktım. Abi yanlışlıkla oyundan çıktım ya. Ben alt katta zannettim lan. Orada yaşıyor. Aşağı indiler sonrasında zannettim. Abi her adam gördüğümde de oyundan çıkmam ya. Her adam gördüğümde oyundan çıkıyorum yanlışlıkla arkadaşlar. Bu nasıl bir şey ya? Troll yapayım derken pusu yedik arkadaşlar ya. Videonun başlığı bu lan. Troll yapayım derken pusu yedik. Böyle bir şey yok arkadaşlar ya.
Her adam gördüğümde de ya illa bir şey oluyor var ya. Hep bilgisayarda oynuyorum, illa bir şey oluyor bak. Az önce yanlışlıkla Scar'ı almayı unuttum. M altı A dörtü gördüm. Sonra adamlar üst katta alt kata indiler, üst kattan zannettim. Orada öldürmüşler, hem gitmişlerdir zannettim. Ben diğer adamı öldürürken sonra bir girdim, iki adam üst üste. Keşke kaçsaydım abi ya. Sonrasında da ekranı değiştirdim yanlışlıkla. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı. Bu arada şurada da e, arkadaşlar şey videosunu izleyebilirsiniz. Soru cevap videosunu. Aşağıda da izleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi tam aşağımda soru cevap videosu var arkadaşlar. Şurada ya da burada. Şurada da kanalım var arkadaşlar. En köşede. Oradan da kanalıma gidebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.